Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Ben biraz evi süsledim böyle. Bir tane tavuk var. Birkaç tane şey koydum. Çimenlik. Böyle ağaç diktim. Böyle işte şey yaptım arkadaşlar. Bakalım parkur gelmiş mi bugün? Değişik bir şeyler yapacağız. Şöyle kapı yap koydum. Ne kapanmıyor bu şimdi? Neyse. O ne? Allah Allah, bu ne ya? Aga şimdi bu ne yani? Labirent mi? Hadi bu kupadan geçelim. Allah Allah. Ana kapalı burası. Ah, bu kadar mıydı yani? Ya basit miydi oğlum bu kadar yani? Bu malzemeler var. Bunlar ne ki? Allah Allah, bunlar ne? Bu kadar kısa mıydı yani bu parkur? Bebek bile geçer yani bunun. Tarla yapacağız galiba. Çünkü tarla malzemeleri vardı. Geçenki videoda evi güçlendirmiştik. Şu an güzel bir hal aldı. Ana yavru tavuklar evden çıkmış bizim. Şşt, hayır. Neyse. Bir şey olmaz. Buraya yapalım ya tarlayı. İlk önce suyu koyalım. Şöyle. Kır. Bu kadar yeter. Şimdi çapamız nerede bizim? Ay bir sürü çiçek var demiş. Yazık oldu. Ben bunları su koyayım. Ben bir tane sınırsız su kaynağı mı yapsam? Ne ya, bir tane sınırsız su kaynağı yaparım.
Tam şuraya. Bir tane sınırsız su kaynağı yapalım arkadaşlar. Hop, bir tane buraya. Bir tane de buraya. Evet. Gördüğünüz gibi sınırsız su. Hop. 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 Tamamdır. Bunları ekelim. Şimdi şöyle şunlardan ekelim. Aynen. Selam. Ha. Oradan geçme. Tam üstüne geldim var ya. <laughs> Yani. Şunu şöyle. Şunu da böyle. Şuradan al. Şunu şöyle koy. Şu suyu da şöyle koyduk mu? Tamamdır. Bence oldu yani. Şimdi aynen. Çık çık. Hop hop hop. Şimdi şunu da şöyle koy. Ne ekelim? Patates. Patates, patates. Tamamdır. Bence güzel oldu yani. Ya acıkmış mıyım ben? Bence güzel oldu ya. Şeyleri de şey yapacağım. Gıcık oldum. Bir tane şuraya. Bu kadar yetiyor yani. Yapacak bir şey yok. Artık gece olabilir mi? Öf. Güzel var. Nasıl kemik tozumuz var mı ya bizim? Yok deme.
Bu da yok. Bu da yok. Burada da hiç yok. O zaman ben hemen kemik tozu alıp geleyim arkadaşlar, yani bulup. Geldim. Ana arkadaşlar bakın ne buldum ben. Şöyle bir tane ekelim. Süslendi yani evimiz. Kemik tozlarını niye izledim? Çünkü buralar çimenlensin diye. Şöyle hop hop. Bir sürü arkadaşlar koyacağım, bir sürü. Çimenler güzeldir yani. Daha güzel oluyor bence. Oh oh oh, koy koy. Oh be, tarlamız, evimiz güzelleşti. Burada da bambularım var. Burada da saksı çiçeklerim var artık. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmek bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.